Kalktım ben. Neredesin?
Okeyimi bastım. Neredeyim? X3.
Ha, yukarıdasın sen.
Hı hı.
Tamam. Uydu. Nereye atarız ki evi? Bilmiyorum.
Valla
<clears throat> Aha, önümde adamlar var ya. Aha.
silahlı mı?
Lan önümde yarı adam buldum.
Ölü.
Yok, yatıyor. Ölü değil.
Şey oyundan düşmüş.
Evet evet, oyundan düşmüş.
Güzel.
Mermisi yok Yaroto'nun, DB aldım bir tane. Aa, şansa bak.
Kanka, sen az önce yemek niyetine gittin herhalde, bir bal yedin geldin.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Fark ettim onu bu arada.
Bir tane DB'm var sadece. Bir Yaroto mermisi alabiliriz oradan.
Buluşa
Gelebilir misin oraya?
bu 800 kükürtüm var, çok yakınım. Bir kare falan yani.
Aa, burada da bir tane adam yatıyor. Hazmat buldum bundan da. Ne oluyor abi?
Euzubillahimineşşeytanirracim, şarp alacak şimdi. Adam var benim buradan. Ok yayla. Gel be.
Hay anasını be.
Bir takım at.
Aslında birkaç tane alsak iyi olur ya.
Alırız alırız. Bir takım atsın.
Ha, atayım. Attım. Al biraz o zaman. Bununla dolanalım ya Yaroto'yla. Ben de sana DB vereyim. Adam geldi.
Kan
Tamam.
var. Kanka 6 mermi alabiliyorum.
Al al. Al al. Altı mermiyle bir adam düşürürüz ya.
Tamam, alıyorum o zaman 6 mermi.
Al al.
Hatta 7 mermi alabiliyorum senin şu son attığın kükürtle beraber.
Al. Kullanalım. Ben sana DB attım.
Al kanka.
Yayın varsa at bana.
DB'yi alayım. Al kanka. Ok da attım.
Tamam, okum var, okum var, okum var.
Tamam. Şu loot'tan umutluyum. Bak şu soldaki evin TC'si açık.
Aldı bunu galiba.
Bir ton fırını falan var. Baksak mı?
Açık mı TC'si?
Bilmiyorum yani, TC gözüküyor. Kitli de olabilir. Gerçi tezgah ikisi var. Kanka TC'si kitli ha.
DB'miz var.
Mermi. Duydun mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya ev çakalım.
Yarot Ye, Yaroto'yu duydun mu?
Buraya ev yapalım. Buraya ev yapalım. Duydum duydum. Buraya ev yapalım kanka, gel.
Yatakta keten atayım mı sana?
25 ketenim var. Atabiliyorsan olur.
Al. Al. Ben yatak bastım bir tane.
Tamam.
Odun var mı hiç üstünde?
Yok. Hemen hallet. Aa 300 var. 300 var.
Tamam.
Attım. TC'yi nereye açacaksın? Sağa mı sola mı? Ona göre sandık atacağım.
Sağ.
Tamam.
Niye oturmuyor? Heh.
Şöyle önüne küçük sandığı koydum kanka.
At sen.
Kükürtümüz vardı sanki, bir tane kırmıştım. 300, bir tane daha kıracağız.
Aldım 396 üstümde var. Aldım bir tane de metal kazma. Tamam gel gidelim.
Tamam.
Gel. Çekiç de aldım üstüme bir tane.
Hemen şu an hemen şu an kırabiliriz aslında. 3 mermiye mi ne kırılıyor zaten.
Tamam.
Adam sesi duydum sanki. Ya
Arkada arkada.
yakın uzak.
Uzak. Vurdum bir tane.
Garipten sesler duyuyorum ya.
İki tane aldım. Kaç tane aldım lan? Üç tane aldım.
3 tane vardı zaten.
Üç tane. Üç tane aldım.
Aynen tükenmiş olması lazım şu an. Bayağı fırını var. Tezgah ikisi var.
Ben kırayım. Beni şu alet dolabının üstüne busar mısın ben?
Bir saniye. Gel kanka.
Tamam.
Hı, tamam.
Çık sen oradan. Ölme.
Kırar kırar ya.
35 diye gidiyor. Bir tane daha sıkıyorum. Tamam kırıldı ya kırıldı.
Ha, adamın üstüne 20 keten var şurada.
Bir. Tamam alet dolabında bir şey yok.
Gel, gel kanka fırınları falan. Diğer taraftan ama.
Alıyorum alıyorum alacağım.
Tezgah 2 falan lan.
Aldım. İyi sömürdük evi.
Heh.
Şurada bir tane de şey vardı onu da alayım.
Hey.
<laughs> Merdiven.
Ne? Hay sandı.
Aldım aldım her şeyi aldım gel.
Tamam. Hadi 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 gidelim. Aldım. Otoyu bulduk zaten. Dur bakayım.
Gel.
Neredeyiz? Hurdalı kuyuda anteni falan var. Karla da yakınız aslında.
Aynen aynen. Her şeyi yaparız burada. O kadar da kötü yer değil. Kapıya açık kalsın da going diyeyim.
Çocuk.
Ya da dur kapatayım. Bir hemen farm yapalım. Evi basalım.
Hı hı.
Şu anlık burada itemleri biriktirelim.
Atraksiyon olur abi.
Alayım. Aa, iki tane buldum.
3 taneymiş lan.
Adam içeri at sokmuş manyak ya. At arıyorum ben de yarım saattir çalacağım diye.
Geliyorum eve. Sen gel eve.
Geliyorum.
Gidelim istiyorsan oraya. Aldım ben eve. Evi taşa bastım.
Hı.
Tamam. Ev full taş oldu galiba. Aynen.
Şu odunlarla da hemen fırınları çalıştırırız. Bakayım iki yiyorsun.
2 yiyorum. Öldüm. Nereden yedim? Beni kal... No, yok fulledi. Beni görüyor ya.
Beni şu an görmüyor. O tepeyi nereden görüyor olabilir?
ESC basarak görmeye çalışıyorum da. Kulede olabilir mi?
Oklarımı alayım da.
Evet. M2 sprey yiyerek öldüm. M2'li adamın evini az çok tahmin ederek kapısının önüne pusmaya gidiyoruz. Tam tek girişi var kanka. Ben buradayım. Ben buradayım. Sen de şu aşağıdaki çalının oraya bir yere geç.
Bakayım buradan görebilir miyim? Görürüm de.
Altından gelir büyük ihtimalle o adamlar senin.
Dur bakayım.
W yönünden gelir.
Şuradan değil mi? Şu an gittiğim yönden.
Su kulesine gösterme. Aynen aynen, su kulesine gösterme. Adamlar su kulesine.
Görmez burayı ya. Zıplıyor, duyuyor musun? 20'de.
Diyorum. Geldi.
Geliyorum. Kanka full gear. M2. Hit.
Öldü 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 öldü. Aldım M2'yi.
Sen kaç, adamı topluyorum.
Topla kaç.
Kanka sen kaç, ben kaçırmayacak.
Öldün mü?
Kanka Elara 5 hit vurdum. Kurt kafa.
Şşş, ses. Haş.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç. Boş ver Elara falan.
Help me. Gelmen lazım.
I'm coming. I'm coming.
Şşş.
Ne bileyim çalışını falan bekliyorum.
Yo yo gel gel eve kadar benle gel, eve kadar benle gel.
O eve tamam tamam.
<laughs> Lan iyi tahmin ettim ha. Al DB'ye atıyorum.
DB at, DB at.
M2'yi alıp kaçtım direkt. Başka neyi vardı adamın lootunda?
Kanka emin ol üzüleceğim bir şey yoktu. Yani AK falan yoktu. Dört tane yarı otu. Yani olsaydı işimize yarardı ama hani belki ben orada adamı baitlemeye durmasaydım peşleyebilirdi ya.
Aynen.
Boş ver giden dört yarı otu olsun ya. Galiba bu arada.
Aha. Taş kasıyor biri. Bir dakika.
Öldü mü? Öldü.
Öldü öldü. Buraya peki M2 ile gitmemiz yok mu? Fight'a.
Ev yapacakmış çocuk. Var ya o M2 oynar katlarız bu arada ya.
Ha, yapma. 82 mermi var. Mermiyi öğrenelim de çıkalım bununla ya.
Aynen direkt mermi öğrenelim. Karlıkta ben baiter olurum. Tamam mı? Yani evde bir yer otu var ya.
Hı?
Duydun mu?
Hı hı. Diyorum diyorum.
Bakayım sana verebileceğim güzel bir şey var mı? Kanka dur ben gideyim. Sen biraz gerilerde tak.
<laughs> Gel.
O ev iki işi belli olmaz.
Abi şaka gibi ya.
Tertemiz abi.
Koydum. <laughs> Scrap oynayalım gel.
Bir saniye bir eve gireyim. <laughs> Ben çok panik yaptım şu an.
Çıktım. DBMB yemem inşallah. Hop. Tamam çıktım.
Kanka yanımdan geçti ikisi de görmedi gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
Şeye buradalığa doğru.
Tam
Skapeli geçiyor üstlerinden. Sen çık güzel bir yere. Ben okuyayım alanı görüyorum dediğin zaman ben bir tane DB atarım. Tamam mı? Görmesinler seni ama. Tamam mısın sen?
ben görüyorum şu an. Ben görüyorum. Aa çıktı biri. Koşuyor. Çıktı.
Dur bekle. Tamam bekle şimdi ben şöyle farma parlak yerlerine de vurmuyorum kanka.
Geliyor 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 geliyor. Gösterme hiç. Hiç gösterme gösterme. Geri gel biraz. Geri gel sana bakıyor. Roket atarım var lan.
Dur dur şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim. Dur dur dur.
Eğilerek geliyor zaten adam.
Dur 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 dur. Su kulesinin arkasına gideyim ölmeyeyim.
İki kişi de çıktı geliyor kanka. Ben ikisini de avladım. Sen iyi misin?
Tamam bekle. Ben iyiyim ben.
Susturucuyu çıkardım.
Susturucuyu çıkarmasaydın kanka yerini anlamasın.
Tam tam taktım vuruyorum.
Vur kanka.
Öldü biri kanka.
Sağda sağda diğeri. Gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Susturucuyu çıkardım artık. Dört bade o da öldü. Koş lutta koş lutta.
Tamam tamam tamam.
Kanka üstümden gelmezler inşallah. Koş seri koş. Eve bakıyorum. Koş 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 koş. İkisini de lootla gel.
Hadi hadi hadi.
Kanka çok şey ver, çok şey ver, çok şey ver.
Tepeme de bakıyorum arada. Bolt mol çıkarırlarsa vururlar, ondan korkuyorum. Aldın mı diğerinde? HQ setini giy, üstündeki boş şeyleri at.
Gel kanka.
Evin içine atlamaya çalışıyor bir lan.
Al MP5 de vereyim, yanında oynarsın mesela.
Yo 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 yo. Sende kalsın MP5. Bana Yaroto mermisini versen yeter.
Tamam.
Sen MP5 oyunu istiyorsan.
Al al MP5 mermisini ver. Tamam hadi gel.
Tamam. <laughs> Tamam. Güzel oldu bu. Lan iki kare bir üçgen evimiz var. M2 var evde. <laughs>
Part çıkmadı ya kanka şey diğer otobada çık.
Tamam, bıraktım ben eve full EQ setimi.
Benim MP5 aim'i çöp yalnız bu arada ben
Tamam ben MP5 kullanırım. Sen Yaroto M2'nin içindeki Yaroto al.
olur. Aynen aynen. MP5'i ben pek oynayamıyorum. Şöyle bıraktım.
Bizim bu Yaroto'nun içinde mermi var mı? Tamam 7 tane var. Ama 64 bıraktım ben sana.
Par ya o kanka bir bekle kanka aldım.
Aha!
Tamam.
Neredeler?
Vallahi kanka en son çatıdaydı işte. Dur ben bir sen uzaktan kes kanka.
Bir git bakayım bir çatıya. Uzaktan değil, dur arkandan geliyorum bekle.
Burada burada burada. Biri düştü. Biri düştü. Diğeri de hemen sağda. Bak. Solunda.
Lan bir dur. Öldü.
Adam. Benim FPS orada bir 30'a düştü geldi şu adamın kafasına vurunca.
Mutla kanka hemen.
Oo kanka patlayıcı mermi var birinde. Bir stack. Tam bir stack.
Bir stek patlayıcı mermi mi?
Evet.
Tam topla. Abi buradaki FPS var ya çok kötü.
Setine gidiyorum çocuğun.
Gitmemiz lazım buradan. Botlular geliyor kanka.
Hadi hadi.
Topladın mı full?
Evet evet.
Tamam.
Birini sen almışsın zaten setini. Doğru mu?
Hı hı. Kafalığını giy kafalığını. Kanka şu evi geliştirmek farz oldu gibi.
Yok yok daha bir şey değil ya. <laughs> Daha.
<laughs> Sandık yok evde. Şey yok. Boş sandık yok, bir şey yok.
Dur bakayım. Yarı otoda patlayıcı. Kanka al.
Aşağıdaki evin sahibi.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Aşağıdaki evin sahibi.
Hiç sıkma bence.
M2 aldığımız adam ya.
Aa burada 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 110.
<laughs>
Full gear gibi.
Tepedeki kayalık mı? Önde? Ay, üstteki mi?
Yo yo, önümdeki önümdeki önümdeki. Duydun mu MP5?
Body attım. O yanıcı yiyorum. Bekle biraz. Alttakini al, ben üsttekini alıyorum. Double S attım. Full 2 öldü galiba. Bilmiyorum. Sağlıyorum biraz daha. Bekle bekle.
Full 2 öldü.
Tamam, çık geri çık geri. Görmüyorum. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Tamam.
Tamam. Safe'im.
Yeri de full EQ.
Tepeli olabilir. Bandaj basıyorum. Şeyim yok.
Oğlum nereden vuruyor lan?
Bak.
Gördüm. Ya ben tepeliyorum onu ya. HS attım bir tane daha. Rushlasana ona. Rushlasana.
Taşta mı?
Hı hı. HS attım. SS'i vardı. Canını fulllemiş olabilir. Dikkat et.
Altımda bir yerde. Gördüm. Düştüm, full etmedi. Çok vurdum. Full gear adam. Yarı oto full gear çıkıyor ya. Yukarı çıkıyor kanka. Yakın yatağımda doğdum, geliyor. Alttan da bir adam geliyor.
Double S attım, öldü.
Kanka alttan alta bak. Bunların base'inden bir tane full gear geliyor. Çok açık. Tepeye tırmanacak.
Hazmat'ı gördüm. Full HQ görmedim. Ha gördüm, onu da gördüm. Önümde. Öldü MP5.
Helal.
Biraz daha geri kaçtım. Gelmen lazım buraya.
Vallahi geliyorum.
Evet, bu dakikadan sonra video OBS'te bir sıkıntı olmuş. Kaydı durdurmuş durduk yere, bilmiyorum, veya elim çarpmış da olabilir. Buradan sonra bir tane daha adam öldürüp ondan sonra ölüyorum. Sunucuda FPS düşüklüğü ve çok lag olduğu için Facepunch sunucu zaten normal olduğu için biz de çıkıyoruz. Video kısa oldu. Bu kadar yani. Zaten bundan sonra da fazla uzun video atmayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.